Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buğday, dövme ya da keşkek nasıl isterseniz onun çorbasını yapacağım. İki tane tavuğumun butunu koyuyorum. Buğdaylarımı bir gece önceden ısladım. Daha sonra sıcak suyumu ilave ediyorum. Bu şekilde pişireceğim. Bir kaşık tuz ekledim. Ben iki litre yakın su koydum arkadaşlar ama buğday suyu çok sevdiği için çekmeye başladı. Biraz daha su ilave ediyorum. Tavuğum haşlanırken ben e, çorbamın sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. üç yemek kaşığı yoğurt, bir yumurtanın sarısı, bir kaşık un. Daha sonra ben bir tane limon kullanacağım. İsterseniz siz çok ekşi sevmiyorsanız yarım limon da kullanabilirsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Çorbamın suyundan bir kepçe ilave ediyorum. Bir kepçe daha. Karıştırıyorum. Evet, şimdi haşladığımız tavukları çıkartıyoruz arkadaşlar.
Tavuklarımızı ayıklıyoruz arkadaşlar, didiyoruz bu şekilde küçük küçük parçalar halinde. Haşlamış olduğum tavuğu içine ilave ediyorum çorbamın. Bir buçuk su bardağı da nohut ilave ediyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Çorbama biraz daha su ilave ediyorum. Keşkek suyu çok seviyor arkadaşlar. Kontrollü pişirin. Koyu olduğu zaman tekrar su ilave edersiniz. Şimdi yoğurdumun sosunu ilave ediyorum. Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Bunu beş dakika hiç durmadan bu şekilde karıştıracağım. Yoğurdumun kesilmemesi için. Çorbamı şimdi ocaktan alıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kırmızı biberli sosumuzu ilave ediyoruz çorbamızın içine. Evet, çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi sunuma geçiyoruz. Servis tabağıma alıyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz bir yorum, herhangi bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.